Merhaba sevgili Başak Burçları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizin için bir açılım yapacağım. Aşk ve kariyer hayatınıza bakacağım. Her zaman olduğu gibi sizlerden kanala abone olmanızı rica ediyorum. Veya bir iz bırakabilirsiniz kanala, videoyu beğenebilirsiniz, beğenerek destekleyebilirsiniz. Veya burada çıkacak olan senaryolardan sizin hayatınıza uyumlu olan yerler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Peki başlayalım bakalım sevgili Başak Burçları için. Aslan Adam, Tılsım Sekizlisi, Güç kartı, Güneş kartı. Sizin burada uzun zamandır bekletildiğiniz bir şey var, durdurulan bir şey var. Bu durdurulan şey neyse kartlar diyor ki bu bir anda çözülecek ve bir anda gerçekleşecek diyor. Bir şeye çok yeni başlayacak olabilirsiniz. Sizin kartınız geldi zaten, Tılsım Sekizlisi. Ve bu başladığınız şeyde çok hızlı yükselebilirsiniz. Yani bu bir iş olabilir. Yeni başlayacak olabilirsiniz o işe ama sanki uzun yıllardır o işi yapıyormuş gibi hissedebilirsiniz kendinizi ve çok mutlu olabilirsiniz diyor o iş yerinde kartlar. Ya da böyle çok hızlı bir şekilde oraya kendinize ait hissedeceksiniz. Yani hiç böyle adaptasyon problemi falan yaşamayacaksınız. Belki bir şehir değiştireceksiniz. Sıfırdan başlayacaksınız orada ama hiç sıkıntı yaşamayacaksınız gibi gördüm. Hatta şurada durdurulmuşsunuz ya daha önce kendinizi. Keşke o kadar beklemeseydim, o kadar kendimi durdurmasaydım bile diyebilirsiniz. Sadece burada bilmeniz gereken püf nokta şu, dikkat etmeniz gereken şey şu olarak gördüm. Sürekli oraya gitme motivasyonunuz neyse, oraya sizi sürükleyen şey neyse hayattaki bir şey, çünkü sizi dürtmüş ki şu kabuğunuzu kırıp gitmişsiniz oraya. Onu unutmayın diyor kartlar. Ona hani neyse dört elle sarılmaya devam etmeniz gerektiğini ve hırsınız neyse o konuyla ilgili o hırsı kaybetmemeniz gerektiğini gördüm. Burada olumlu anlamda bir kendi kendini motive etme, olumlu bir hırslanma durumu gördüm sevgili Başaklar için. Devam edelim bakalım. Farklı Başak Burcu arkadaşlar için. Tılsım altısı, Aşıklar kartı, Kader çarkı, Değnek kahyası, Tılsım Kralı. Şöyle burada Koç, Aslan, Yay veya kendi burç grubunuzdan Boğa, Oğlak, Başak burcundan biriyle kadersel bir şekilde bu hafta bir tanışıklık yaşayabilirsiniz veya bir aşk ilişkisi başlayabilir. Enerjiler birbirini çok çok tutabilir. Bugüne kadar hayatınızda sizin daha önce yaşamadığınız bir enerji uyumu, bir aşk yaşayacağınızı görüyorum ben. Yani daha önce böyle bir şey yaşamamış olabilirsiniz. Duyguların sizin için ilk olacağını görüyorum. Ve gerçekten her şey sizi o insanla tanışmaya itecek. Kadersel olarak evet bu olması gerekiyordu. Normalde biz karşılaşabilecek insanlar değildik diyebilirsiniz bu insanla tanıştıktan sonra. Ya da normalde bu şekilde uyumlu olmamız mümkün değildi diyecek olabilirsiniz. Tanışınca anlayacaksınız gibi gördüm. Yani yapı itibariyle de şu an biraz bu insanı tanıyorsunuz gibi. Peki bu insana dair bilmeniz gereken bir şey var mı? Özelliğini görelim.
Kupa beşlisi, değnek altısı, mahkeme kartı, kule kartı. Hayatında sizinle tanışana kadar ki olan süreçte büyük kayıplar vermiş birisi olabilir ya da yeni yeni bir şeyini kaybettikten sonra sizinle tanışmış olabilir. Hem sizin hayatınızda hem kendi hayatında birçok şey değiştirebilecek bir insan olduğunu görüyorum. Su grubu burcunun da çok yoğun bir şekilde aldım. Yengeç, akrep, balık burcundan da olabilir bu kişi gibi gördüm. Güzel bir uyum olacak. Biraz böyle ikinizin de farklı yönleri var. Depresif tarafları var gibi gördüm ama bu depresifliği bir noktada kıracaksınız, kapatacaksınız sanki. Size geldiğinde ama hayatında bir şeylerin değişmek üzere olduğu bir dönem olacak. Zaten o kadersel olma noktası da iletişiminizin kadersel bir şekilde ilerleme noktası da orada başlayacak diyebilirim sevgili Başak Burçları. Burada ben çok net bir şekilde birinin enerjisini aldım. Kimse yorumlara yazabilir kendisi. Evet, burasıyla uyumlandım şeklinde. Devam edelim bakalım farklı Başak Burcu arkadaşlar için. Tılsım yedilisi, adalet kartı, kılıç kralı, şeytan kartı, kılıç altısı. Burada terazi, ikizler, kova burcu bir insan var. Bu insan sizin iş yerinizde olabilir diyor kartlar. Bu kişi sizin yöneticiniz değil ama yönetici modunda, yönetici havasında takılan bir kişi. Bu insan sizin önünüze bir engel çıkarmaya hazırlanıyor. Sizin yolunuzu kapatmaya hazırlanıyor. Bu insana çok dikkat edin dedi kartlar. Peki başarılı olabilecek mi ona bakalım. Kılıç üçlüsü. Yani bu insan sizi çok iyi çözmüş, analiz etmiş bir kişi. Bu insanla ilgili ben ne desem lafı güzel yani. Siz bu insanı biliyorsunuz, tanıyorsunuz. İş yerinizde bu insan. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. Nasıl baş edebileceğinizi de ben sizin bu arada anladığınızı düşünüyorum bu insanla. Bu hafta böyle bir olay yaşayacak bir Başak Burcu arkadaşım olabilir. Dikkatli olsun. Net bir şekilde terazi, ikizler, kova burcu bu insan. Peki devam edelim bakalım. Tılsım dokuzlusu, değnek üçlüsü, kupa dokuzlusu, kupa kahyası, değnek onlusu. Yine burada kariyerle ilgili bir şey çıktı. Sizin son 3 aydır sürdürmeye çalıştığınız bir iş olabilir. İş yerinizde 3 aydır bir şeyleri bekliyor olabilirsiniz. Terfi bekliyor olabilirsiniz. Maaş artışı bekliyor olabilirsiniz. Bu beklediğiniz haberin ben size geleceğini görüyorum. Fakat bu haber geldikten sonra çok daha fazla şeyler yapmanız gerekiyor. Sizden çok beklenti artacak. Gözler size çevirecek. Ne olabilir bu? Ekstra çalışmanız gerekebilir. Yani bir özveri beklenecek sanki sizden işle ilgili. Bu beklediğiniz haberin gelmek üzere olduğunu gördüm diyebilirim. Peki devam edelim. Farklı Başak Burcu arkadaşlar için.
Ha, iki kart birden geldi. İmparator, yıldız kartı, denge kartı, dünya kartı, değnek ası. Burada Koç Aslan Yay burcundan bir partneri, hayatında konuştuğu, görüştüğü birisi olan bir arkadaşım olabilir. Bu kişi bir süredir sizi izliyor, doğru anı kovalıyor, doğru hamleyi yapmak için gibi gördüm ben. Size bir teklifle, bir adımla gelecek. Bu şu olabilir. Evlilik teklifi gibi hissettim ben. Yani bu hafta sanki böyle bir evlilik teklifi alacaksınız gibi gördüm. Ve partneri ama Koç Aslan Yay burcundan olan Başak Burcu arkadaşlar kimse, burada bir ilişki var bu arada, çok net. Uzun süredir devam eden bir ilişki var. Bir evlilik teklifi gördüm. İmparatoriçe kartı, araba kartı, tılsım kahyası, kılıç kahyası, kupa yedilisi. Burada şöyle bir şey var. Hayatında Koç Aslan Yay burcu birisi olan bir arkadaşım bu kişiden ayrılmak üzere gibi. Yani burada bir evlilik bitiyor olabilir ya da ciddi ilişki bitiyor olabilir ya da bir uzak mesafe ilişkisi var belki burada. Ayrı şehirlerdesiniz ama devam ettiriyorsunuz. Artık devam etmeyeceğini gördüm. Burada bu ilişkiyi bitirecek olan taraf sizsiniz. Çünkü yeni birine yönelmek istiyorsunuz. Bu uzak mesafe ilişkisi bitiyor. Peki bitirerek doğru mu yapıyorsunuz? Sonrasında nasıl hissedeceksiniz? Bak bitiyor. Kupa 8 gidiyorsunuz. Çok netsiniz ama içiniz rahat. Biraz da olması gerekiyormuş gibi gördüm ben. Ne olacak peki bitince? Kılıç ikilisi, tılsım üçlüsü, kupa altısı. Yani siz çok daha farklı birine, yengeç, akrep, balık burcundan olabilir diğer kişi. Bir teklifle gidiyorsunuz. Başka birine bu süreçte aşık olmuş olabilirsiniz. Başka biriyle bir şeyler yaşamak istiyor olabilirsiniz. Peki bu desteden yardım alalım. Kim bu insan? Nasıl bir kişi? Yeni bir kişiye yönelmeniz doğru mu? Bir onu görmek istedim. Değnek sekizlisi, tılsım onlusu. Burada bu kişiyle ciddiyete gidecek bir ilişkiniz olabilir bu sefer bu arada diyor kartlar. Yani evliliğe bile gidebilir bu ilişki. Hani yeni başlayacağınız, yeni gideceğiniz kişinin ya da ciddiyet isteyeceğini çok net söylüyor, gösteriyor. Ben burada bunu yapmanızın doğru olduğunu görüyorum. Çünkü gerçekten artık o ilişki çok aşırı bu arada zararlı bir ilişki de değilmiş ama bitmiş yani, tükenmiş, bakın bir şeyler tükenmiş, bir şeyleri kaybettiğinizi hissetmişsiniz ve kendinizi köşeye sıkışmış hissetmişsiniz gibi gördüm. Burada rahatsız olmaya başlamışsınız o insandan dolayı. Peki o kişi ne yapacak ondan sonraki süreçte, bir de ona bakalım. Nasıl devam edecek yoluna? O biraz da bunu bekliyormuş. Kadersel olarak onun çizgisi çok farklı. O yeni bir başlangıç yapacak. Yepyeni bir başlangıç yapacak. Zaten onun içten içe dilediği, istediği bambaşka şeyler varmış gibi de gördüm ben.
Çok başka bir yere gidebilir. Çok farklı şeyler seçmeyi deneyebilir. Yani orayla ilgili çok böyle düşünceniz olmasın diyor kartlar. Çok böyle kafanıza takmayın. Ama ben sizin burada net bir şekilde yeni bir kişiye, yeni bir ilişkiye yöneldiğinizi gördüm diyebilirim. Sevgili Başak Burçları, sizin için böyle gördüm. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.